Merhaba değerli arkadaşlar. E-İş Süreçleri programımıza Tedarik Zinciri Yönetimi bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde tedarik zincirinin ne olduğundan ve tedarik zinciri yönetiminden, ayrıca tedarik zincirinin süreçleri, modelleri ve tasarımından bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Tedarik zinciri herhangi bir müşterinin siparişini yerine getirmek için gerekli olan dolaylı veya dolaysız bütün süreçlerin toplamı şeklinde tanımlanır. Tedarik zinciri sadece üreticiyi veya tedarikçiyi içeren süreçler bütünü değil, aynı zamanda taşımacıları, toptancıları, perakendecileri ve müşterileri de içine alan kapsamlı bir kavramdır. Tedarik zincirinin misyonu müşteri siparişinin yerine getirilmesidir. Tedarik zincirinde yer alan her bir aktöre tedarik zincirinin seviyesi denir. Tedarik zincirinin yapısını bu seviyeler oluşturur. Tipik bir tedarik zinciri, müşteriler, perakendeciler, dağıtımcılar, üreticiler ve ham madde ve malzeme tedarikçileri olmak üzere 5 temel seviye içermektedir. Tedarik zinciri yönetiminin başarısı, bilgi, ürün ve fon akışlarına ilişkin çeşitli kararların alınmasına bağlıdır. Bu kararlar tasarım, planlama ve faaliyet olmak üzere 3 temel düzeyde değerlendirilir. Bu üç temel düzeyde verilen kararlar tedarik zincirinin genel karlılığı ve başarısına doğrudan etki eder. Tedarik zinciri belli bir müşterinin herhangi bir ihtiyacını karşılamak üzere çeşitli tedarik zinciri seviyeleri arasında meydana gelen süreçlerden oluşan bir yapıdır. Bu yapı içerisinde de döngüsel ve İtme/Çekme yaklaşımı olmak üzere iki temel yaklaşım bulunur. Döngüsel yaklaşıma göre tedarik zinciri, birbirini takip eden tedarik zinciri seviyeleri arasında meydana gelen çeşitli döngülerden oluşan bir yapı şeklinde betimlenir. Bu yaklaşıma göre tedarik zinciri seviyeleri arasında 4 döngünün oluşabileceği ifade edilir. Bu döngülerin müşteri sipariş döngüsü, ikmal döngüsü, üretim döngüsü ve satın alma döngüsü şeklinde sıralayabiliriz. Şimdi kısaca bu döngülere değinelim. İlk olarak müşteri sipariş döngüsünden bahsedelim. Müşteri sipariş döngüsü, müşteri ve perakendeci işletme arasında meydana gelmekte ve genellikle müşteri tarafından başlatılmaktadır. Müşteri siparişi döngüsünde müşterilerin perakendecinin etki alanına ulaşması, müşteri siparişinin girilmesi, müşteri siparişinin yerine getirilmesi ve müşterinin verdiği siparişi teslim alması şeklinde 4 ana işlem bulunmaktadır.
İkinci olarak ikmal döngüsünden bahsedelim. Tedarik zinciri sürecinde ikmal döngüsü, perakendeci ve dağıtımcı arasında meydana gelen ve stokların yeniden tamamlanmasını içeren tüm süreçleri kapsar. İkmal döngüsü, perakendecinin dağıtımcıya verdiği siparişle başlar, ardından dağıtımcı siparişi alır ve kaydeder. Sipariş alındıktan sonra ise talep edilen sipariş hazırlanır ve döngü siparişin perakendeciye teslim edilmesiyle sona erer. Bir diğer döngümüz ise üretim döngüsüdür. Üretim döngüsü genellikle toptancı veya dağıtımcıyla üretici arasında gerçekleşir. Üretim döngüsü toptancının, dağıtımcının, perakendecinin veya müşterinin siparişiyle başlar. Alınan siparişin ardından üretim planlanması yapılır ve döngü üretim ve nakliye süreciyle devam eder. Müşterinin, perakendecinin, dağıtımcılarının veya toptancının siparişi teslim almasıyla döngü sona erer. Satın alma döngüsü ise üretici ve tedarikçi arasında gerçekleşen işlemleri kapsar. Satın alma döngüsü, üreticinin veya tedarikçinin üretim planı doğrultusunda verdiği siparişle başlar. Ardından tedarikçi bu siparişe ilişkin üretim planlaması yapar. Planlamadan sonra üretilen ham madde veya malzemeler nakledilir ve üreticinin verdiği siparişi teslim almasıyla döngü son bulur. Şimdi de tedarik zincirinde İtme/Çekme yaklaşımından bahsedelim. Bu yaklaşıma göre tedarik zincirindeki tüm süreçler müşteri siparişinden önce veya sonra gerçekleşmeleri açısından temelde itme veya çekme şeklinde betimlenen iki ayrı karaktere sahiptir. Çekme süreçleri müşteri siparişine tepki olarak gerçekleşen süreçlerdir. İtme süreçleri ise müşteri talebi yaratmak için gerçekleşir. Çekme süreçlerinde talep kesin bir şekilde bilinirken itme süreçlerinde talebe ilişkin öngörüler vardır. Çekme süreçleri reaktif karaktere sahipken itme süreçleri ise spekülatif karaktere sahip süreçlerdir. Unutulmaması gerekir ki bir tedarik zincirinde hem itme hem de çekme süreçleri bir arada bulunabilir. Tedarik zinciri tüm paydaşlar tarafından aynı şekilde anlaşılmamaktadır. Bu açıdan değerlendirildiğinde ise tedarik zincirine ilişkin çeşitli görüşlerin olduğunu söyleyebiliriz. Bu görüşleri tedarik zinciri modelleri olarak tanımlayabiliriz. Tedarik zinciri modellerini işlevselci model, satın alma modeli, lojistik modeli, bilgi sistemi modeli, süreç yenileme ve yenilikçilik modeli ve stratejik model olarak sıralayabiliriz. İşlevselci model, tedarik zinciri yönetimi alanında en basit uygulama yöntemi olarak düşünülebilir. Bu modelde işletmeler çeşitli işlevsel departmanlardan oluşmuş bir bütün olarak algılanmaktadır. Ayrıca her bir departman kendi işleviyle ilgili olarak diğer departmanlardan bağımsız bir şekilde faaliyetlerini sürdürmektedir.
Satın alma modelinde ise tedarik zincirindeki tedarikçi kavramına vurgu yapılır. Bu modelde işletmeler ham madde, malzeme ve hizmet alımı gibi kendi bünyeleri dışında karşılamak zorunda oldukları üretim girdilerinin maliyetlerini olabildiğince düşürmeyi amaçlamaktadırlar. Bir diğer model olan lojistik modelinde ise tedarik zincirinin daha çok işletmeden müşterilere doğru olan kısmına odaklanmaktadır. Bu modelde işletme ve tedarikçi ilişkilerine görece daha az önem verilir. Lojistik modelini benimseyen işletmeler, lojistik ağlarının kurulması, otomatik depoların faaliyete geçirilmesi, dağıtım kanallarında sadeleştirmeye gidilmesi ve nakliye giderlerinin düşürülmesi yönünde uygulamalarda çıktı maliyetlerini en aza indirmeye çalışmaktadır. Bilgi sistemi modelinde ise gelişen bilgi teknolojileri aracılığıyla işletme içindeki ve tedarik zinciri bünyesindeki aktörlerin daha etkin bir şekilde birbirlerine bağlanmaları ve veri alışverişi yapmaları sağlanmaktadır. Süreç yenileme ve yenilikçilik modeline göre işletmeler tedarik zinciri süreçlerini sürekli gözden geçirmeli ve olası yeniliklerin üzerinde önemle durmalıdır. İşletmeler ancak bu şekilde yoğun rekabet ortamında ayakta kalabileceklerdir. Son modelimiz olan stratejik model ise en ileri model olarak düşünülür. Stratejik model diğer 5 modelin özelliklerini içerisinde barındırır. Bu modelde tüm tedarikçi ilişkileri, lojistik faaliyetleri ve bilgi sistemleri müşteri memnuniyetini sağlamaya odaklanmıştır. Tedarik zinciri modellerine değindikten sonra bir diğer konumuz olan tedarik zinciri tasarımından bahsedelim. Tedarik zinciri tasarımı, tedarik zincirinin yapısının oluşturulması ile ilgili süreçleri kapsamaktadır. İşletmelerin tedarik zinciri tasarımları üzerinde etkili olan 5 temel faktör bulunur. Bu faktörler üretim, stok, konum, nakliye ve bilgi şeklinde sıralanabilir. Bu 5 temel faktörün tedarik zincirinin etkinliği ve başarısı üzerinde doğrudan etkisi vardır. İşletmeler bu faktörlerle oluşturulan çeşitli bileşenler aracılığıyla kendilerine uygun tedarik zincirlerini tasarlama yoluna gitmektedirler. İşletmeler dışarıdan temin edecekleri ürünlerle ilgili olarak belli bir tedarik zinciri stratejisi üzerinde karar kılmalıdırlar. İşletmeler bu noktada birçok tedarikçiyle iş yapma, az sayıda tedarikçiyle iş yapma, dikey bütünleşme, keiretsu, sanal işletmeler kurma şeklinde sıralanabilen bir dizi strateji içinde kendileri için en uygun olanını seçme yönünde çaba harcayacaklardır. Tedarikçi sayısının azlığı veya çokluğu işletmelerin rekabet güçleri üzerinde oldukça etkili olmaktadır. Dikey bütünleşme tedarik zinciri üzerinde işletmenin denetim gücünü arttırsa da işletmeyi temel yeteneğinden uzaklaştırmaktadır. Keiretsu, birbirine oldukça sıkı bağlarla bağlanabilen Japonya gibi kültürler ortamlarında doğmuş ve kendine yer edinmiştir.
Sanal işletmeleri organize etmek ise oldukça zor görünmektedir. İşletmeler kendi sektörel konumlarına en uygun stratejiyi bahsettiğimiz noktada dikkat ederek seçmelidirler. Evet değerli arkadaşlar, E-İş Süreçleri programımızın Tedarik Zinciri Yönetimi bölümünü bitirmiş bulunuyoruz. Bu bölümde tedarik zincirinin ne olduğundan ve tedarik zinciri yönetiminden ayrıca tedarik zincirinin süreçleri, modelleri ve tasarımından bahsettik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.